Evet efendim, bugün babamın bahçesinden topladığım bu güzel çekirdeksiz üzümleri kurutma hazırlığı yapıyoruz. Bunun için ne yaptık? Ee, üzümlerimizi önce yıkadık, güzelce e, ayıkladık. Arıların yemiş olduğu kısımlar vardı. Onları ayıkladık. Buraya süzdürdüm. Daha sonra da bir litre suya bir yemek kaşığı karbonat ve bir yemek kaşığı zeytinyağını e, koyup karıştırdım buraya. Ve e, şimdi e, bunları daldırıp çıkaracağım. Üzümler bu suya giriyor, karışıyor ve ayrılıyor. Daha sonra bunları e, tülün üzerine çok güzel bir düzenek hazırladık. Sereceğiz ve kurutacağız. Daha sonra tekrar gösteririm. Üzümlerimiz terasta. Böyle bir düzenek yaptık. Güneşte kurumak üzere serildiler. Üç günde bu hale geldiler. Hem alttan nefes alıyor. Böyle e, çıtaların üzerine tül yerleştirdi eşim. Ve e, bu şekilde e, bir tarafları kuruduktan sonra öbür taraflarına da çevirerek hızlı bir şekilde güzel Ege güneşiyle güneşlenip kuruyacaklar.